Bugün arkadaşlar YouTube çekeceğiz. Hemen hop güm yapıp başlayalım. İlk ebelen ebe olacak. Böyle yerlerimiz var. Böyle şu arman, bu arman, şöyle bu arman ve şunun evin arkası olabiliyor. Gelin. Gel. Ahmet dur. Muhammed dur. Hop güm. Beraber hop güm. Hop ben çıktım. Hop güm. Bu Yusuf çıktı. Muhammed çıktı. Bu da Ahmet de ebe oldu. Ahmet. Cevizin ora. elliye kadar yavaş sesli. Arkadaşlar arkadaşlar az önce YouTube'a şöyle G G yeri videosu attım. üç dört dakikalık. Muhammed dur. Evet arkadaşlar, sıcak ve korktuklarında filan ve yağmurda buraya geçiyorlar. Şu anda sayıyor kaç. Hayır Muhammed git. Buraya gidecektim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen buraya geçtim. Arkadaşlar buraya ben hep giriyorum buraya. Şimdi hemen patlatalım mı? Patlattık arkadaşlar. Yoruldum. Bu da komşumuzun tavukları. Nazar değsin, nazar değmesin inşallah. Gördüğünüz gibi. Burası açık herhalde. Bir şey kapmıyor. Hemen saklanalım. Benim de civcivlerim var. Nazar de değmesin inşallah. Amin. Arkadaşlar bir beğeniyi çok görmeyin. Zaten beş dakikalık video atıyorum. Bir beğeniyi çok görmeyin. Hemen hemen aşağı indir. Hemen bir saniyelik iş. Beğeni kesin ve kesin abone, beni sevenler abone olsun. Hemen oradan gördüğünüz gibi şuradan arkadaşlar şu anda orada hemen buradan geçelim. Arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle.
Benim için oyun durdu.
Evet arkadaşlar. Sobeledim. Muhammed ebeledim mi?
Beni ebeledi, beni gördü, hemen ebeledi.
O zaman ebesin.
Evet, ama ama arkadaşımız için şu an oyun durdu.
Sus ya. Zaten çok konuşuyorsun.
Konuşalım.
Ne? Konuşkansın. İtiraf etti arkadaşlar, konuşkanmış. Şu anda iki dakikamız kaldı. Bir buçuk dakikamız kaldı.
Oha ablam.
Arkadaşlar.
Ablam nasıl, nasıl biraz
Sus Muhammed. Sen çok konuşkansın. Anladık. Şimdi de arka... Gelin. Muhammed Ahmet gelin. Arkadaşlar. Şu anda bir dakikamız kaldı. Sizlerle alaka anlatacağız. Sus! Sus! Gel. Arkadaşlar bir beğeni çok görmeyin. Ahmet'le Muhammed'le mahalleden geldiler YouTube çekiyoruz diye. Lütfen bir beğeni çok görmeyin. beş dakikalık video çekiyoruz. Bir beğeni çok görmeyin arkadaşlar. Yani bir beğeni çok görmeyin diyoruz. Gide gide ben bayağı bir video atacağım. Takipte kalın. Görüşürüz.